Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlere bedava oda kartını nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Mesela arkadaşlar oda kartını en ucuz şu anda kaç paraya alabiliyoruz? Para değil de U C'ye. Şu şekilde yedi tane oda kurma hakkını beş yüz U C'yi, bir oda kurma hakkını arkadaşlar yüz U C'ye alabiliyoruz. Bu bayağı fazla bir oda kartı için bence miktar olarak. Biz bunu nasıl beleşe getirebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar üç level üstü müydü beş level üstü müydü onu tam hatırlamıyorum da. Onun öyle bir klana girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben şu anda Rıdvan Y T'nin klanındayım. Orada arkadaşlar klan puanı biriktiriyorsun. Burada ödülleriniz oluyor. Mesela ne diyor? Herhangi bir motor kat edilen toplam mesafe iki bin beş yüz metre gidip, e, bu görevi tamamlaman gerekiyor. O zaman ödül olarak elli klan puanı verecekmiş bana. Buradan da toplayabiliyorsunuz maçları veyahut da maça girip kazanırsınız veyahut da maç oynadıktan sonra size belli bir miktar, e, buradan puan veriyor. Bunlar yükseldikçe buradan sandık açabiliyorsunuz. Oradan yirmi yirmi puan toplayabiliyorsunuz. Bunlar çok kolay toplanıyor arkadaşlar. Bende mesela şu anda üç yüz on altı tane var. Ve burada oda kartını üç yüz puanla, üç yüz klan puanına satın alabiliyorsunuz bir hakkını. Ama ben geçen gün aldığım için arkadaşlar şu anda oda, e, market dükkan daha yenilenmedi. Yani kaç gün sonra yenilenecekmiş? yedi, yedi gün sekiz saat sonra oda kartını üç yüz klan puanına tekrardan alabiliyorum. Siz de oda kartınızı, e, almak için arkadaşlar üç yüz üzeri klan puanı biriktirmeniz lazım ve bu oda kartına o zaman sahip olabiliyorsunuz. Ama gireceğiniz klana dikkat edin. üç müydü beş miydi tam olarak hatırlamıyorum da o klan, e, seviyesinin üstünde bir klana girmeniz gerekmekte. Evet. Bunu da öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi videomuzu bitirebiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, arkadaşlar elli bir çift sıfır elli bir kırk bir sekiz yüz yetmiş altı I D'sine popülerlik gönderebilirsiniz. Çok sevinirim. Çok çok makbule geçer. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.